Adana'da dünyaya geldiğinde babasının mesleği marangozluktu. Babasının marangozluğu bırakıp geçiş yaptığı oyunculuğa o da sonradan radikal bir kararla geçiş yapacaktı. Lüleburgaz'daki Kepirtepe Köy Enstitüsü'nden mezun olarak bir sınıf öğretmeni olmuştu. İyi bir öğretmen olduğundan şüphe duymuyorum ama en büyük yeteneği ve tılsımı şüphesiz başka bir yerdeydi. Zaten o da bunun farkındaydı ki Muş'taki doğu vazifesi sırasında tutkuları ağır basmaya başlamıştı. Öğretmenliği bırakmış, İstanbul Belediyesi şehir tiyatrolarında sahneye çıkmaya başlamıştı. İlk arzusu babası gibi sinema sanatçılığı değildi. Ama İstanbul'da sadece tiyatroculuktan geçinebilmesi çok zordu. İşportacılıktan yan gelir sağlamaya çalışıyordu ama bu da yeterli olmuyordu. Figüran olarak sinemaya adım atmak durumunda kalmıştı. Yeri geliyor filmde dans eden birini oynuyor, yeri geliyor başrolden dayak yiyen bir adamı oynuyordu. Eğer Yeşilçam emektarı bu babanın oğlunu hala tanımadıysanız kendisi Ali Şen'in oğlu Şener Şen. Kariyerindeki ilk çıkışı Hababam sınıfındaki Badi Ekrem rolüyle yaptıktan sonra adı hep yükselmeye devam etmişti. Birçok farklı tür film ve rol ile karşımıza çıkıp her seferinde de hayatımıza dokunmayı, bir şeyler katmayı fazlasıyla başarmıştı. Eğer sen de kanalıma bir şeyler katmak istersen bir beğeni ve aboneliğin benim için yeterli. Şimdi bir diğer büyük aktörümüze geçebiliriz. Babasının bir subay olması sebebiyle çocukluğu hep farklı yerlerde geçti. Babasının emekliliği üzerine de en son Bakırköy'e yerleşmişlerdi. Ortaokulu ve liseyi burada tamamladıktan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümüne yerleşmişti. Evet, o da okulunu okuduğu işi yapmayacaktı. Tıpkı Şener Şen gibi. Gençliğinden beri tam bir mücadele insanı ve vizyonerdi. Akşam öğretiminde okuyan bir mühendis adayıyken gündüzleri kah Bakırköy plajında can kurtaranlık yapar, kah gazoz satar, işportacılık yapardı. Üstüne bir de gazetecilik yüksek okulunu bitirmişti. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği Sinema Artist Yarışması adlı yarışmaya katılarak birinci olmuş ve hayatlarımıza dokunacağı aktörlük kariyerini başlatmıştı. Kader ona bambaşka bir yol çizip milyonların sevgilisi haline getirdiğinde bile idealleri uğruna konfor alanından çıkmıştı. İyi de para kazanıyorken o dönemin sinema endüstrisiyle anlaşamamış ve şöhretinin ortasında taksicilik bile yapmıştı. O toplumsal olaylara ışık tutacak ve halka farklı bir bakış açısı kazandıracak yapımlarda yer almak istiyordu artık. Bu tutumu da seksenli yıllar için fazla radikaldi. Protest bir tavrı vardı ve ülkede olup bitenlere sessiz kalamıyordu. Bu kararlı tutumu da bir şekilde iki buçuk ay bitli bir hücrede dayak ve işkence eşliğinde tutuklu yargılanmasına bile sebep olmuştu. Ama o her şeye rağmen vizyonunu ortaya koyan etkili sinema filmlerine imzasını atmayı da bilmişti.
Eğer onu hala tanımadıysanız kendisi Tarık Akan. Beyoğlu Güzeli, Ah Nerede ve Yaz Bekarı gibi romantik komedi filmlerinin yakışıklı jönü, Sürü ve Yol gibi toplumsal filmlerin hayat kadar gerçek karakterlerine dönüşmüş ve son imzasını böyle atmıştı. Çiftçi bir ailenin üçüncü çocuğu olarak kerpiç bir evde hayata merhaba dedi. Toprağın bağrında bir çocukluk geçirmişti. İlkokula giderken ailesine destek olmak için bostan bekçiliği yapıp küçük yaşta üç ayını doğada tek başına geçirmişti. O süreçte köpeklerden nezaketi ve vefayı, sıpalardan da azmi ve dayanıklılığı öğrendiğini belirtmişti. Ailesi ile beraber çektiği yokluğu açlıktan nefesimiz kokuyordu diyerek tanımlamıştı. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanacak ve bununla beraber yokluk ile olan sınavı köyden şehir boyutuna taşınacaktı. Üniversitede ilk iki yıl Sirkeci'de bir otel odasında iki inşaat işçisiyle birlikte kalıp okuldan arta kalan zamanlarda da onlarla beraber inşaatta çalışmıştı. Sonunda fakülteyi tüm zorluklara rağmen bitirip mesleğini eline almıştı ama sanırım bu aktörlük bir Truva atı gibi insanlarda farklı bir formda bekleyip doğru zamanda da içindekileri geri dönülemez şekilde ortaya çıkarıyor. bin dokuz yüz altmış üç yılında henüz genç bir doktorken yolu bir film setine düşmüştü. Halit Refiğ'in yönetmen koltuğunda olduğu bir projede figüran olarak yer almıştı. Refiğ onun duruşunu ve kumaşını fark etmişti. Potansiyelini görmüş ve onu sinemaya kazandırmak için harekete geçmişti. Önce romantik filmlerin yakışıklı jönü olarak karşımıza çıkmıştı ama yetenek ve idealleri bundan daha fazlasını da işaret ediyordu. Aksiyon isteyen bedeni ve ruhuna gerekli donanımı kazandırmak için Medrano Sirki'nde akrobasi eğitimi aldı. Dövüş teknikleri öğrendi, kılıç kullanmayı, at binmeyi ustalıkla öğrendi. Yeşilçam yeni bir kahraman yaratmak istiyordu ve kendisi de tam olarak o kahramandı. Eğer onu hala tanımadıysanız kendisi Cüneyt Arkın. on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesindeki Küçükpazar semtinde Malatyalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Mütevazi bir aile yapısı vardı. Çocukluğu ve gençliğinde okulla arası pek iyi değildi. Öyle bir arkadaş grubu vardı ki okulun kurallarını kendilerine göre esnetiyor, aynı günlerde okulu asıyor ve hatta aynı yıllarda bilinçli olarak birlikte sınıfta kalıyorlardı. E tabi onlarla beraber de liseyi on bir yılda bitirebilmişti. Kendisi de bu durumu bu benim tembelliğimden ya da salaklığımdan ileri gelen bir şey değildi. on beş yirmi kişilik bir grubumuz vardı. Beraber geçiyorduk, beraber kalıyorduk. Anlaşılmış bir gruptu. Bir nevi haylazlıktı tabi diyerek açıklamıştı. Ama kariyer basamaklarını tırmandıktan sonra pek ihtiyacı kalmamış gibi gözükse de lisans eğitiminin üzerine bir de yüksek lisans yapmıştı. Sanat kariyeri Vefa Lisesi'ndeyken amatör olarak oynadığı Zoraki Tabip adlı tiyatro oyunuyla başladı.
Lise öğrenimi sırasında oynadığı bir oyunla Akşam Gazetesi liseler arası tiyatro yarışmasında en iyi karakter oyuncusu seçilmişti. Bu dönemde yeteneğini keşfeden kişi lisedeki felsefe öğretmeni ve tiyatro hocası Belkıs Balkır oldu. Onun kendisini Müşfik Kenter ile tanıştırmasının ardından Kenterler Tiyatrosu'nda profesyonel oyuncu olarak çalışmaya başlamıştı. bin dokuz yüz seksen bir yılında askere gitmiş, diğer askerlerin kendisini görünce gülmeye başlaması nedeniyle birliğin düzeninin bozulmaması gerekçesiyle geri hizmete verilmişti. Usta Birliği'nde ise Armoni Mızıkası adlı bir moral grubuna dağıtılmış, bu vesileyle Türkiye'nin birçok bölgesinde askerlik yapmıştı. Kendisini çok az konuşan, soğuk biri olarak tanımlamıştı ama koca bir ülkenin yüzündeki tebessüm, sesindeki kahkaha olmuştu. Eğer onu hala tanımadıysanız kendisi Kemal Sunal. Kiracıların sıkıntılarını, köylerdeki feodal yapıyı, ikiyüzlü politikacıları, hukuk sisteminin yavaşlığını ve stokçu esnafın ahlaksızlığını anlatırken bile güldürmeyi başarmıştı. Şüphesiz Türk sinema tarihinin en özel isimlerinden biriydi. Aktörlerimizin dördü de mütevazi ailelerde dünyaya gelmiş, üçünün ilk meslek seçimi sanat olmamış, ek gelir sağlamak için çeşitli geçici işlere yönelmiş ve sabır gerektiren süreçlerden geçmişler. Peki sen bu ortak yönler hakkında ne düşünüyorsun? Lütfen bizimle paylaş. Abone olmayı da unutmadığına göre bir sonraki videoda görüşmek üzere.